Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda kendi el emeği ürünlerinizi, e, ev yapımı ürünlerinizi e, internetten kredi kartıyla nasıl satışa sunabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ee, bu sistemin adı, yani bu sitenin adı Shopier arkadaşlar. Shopier nokta com size bu imkanı sağlıyor. Ee, ücretsiz bir şekilde bireysel olarak girip hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Banka hesap bilginizi giriyorsunuz, adınızı, soyadınızı vesaire. Bunları girdikten sonra ürünlerinizi yüklemeye başlıyorsunuz. Ürünlerinizi yükledikten sonra size küçük bir link veriyor, onları paylaşabileceğiniz şekilde. Bunu Instagram hesabınızda, Facebook veya sosyal medya hesabınızda, profilinize vesaire koyabilirsiniz arkadaşlar veya her ürünün altına. Bu, bu şekilde kredi kartıyla ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. Komisyon oranı yaklaşık dört buçuk civarı sanırım, yüzde dört buçuk civarı. Ee, bu şekilde ödeme alabilirsiniz. Ödemeler e, haftanın belirli günleri hesabınıza yansıtılıyor, komisyonlar düşülünce. Ee, dediğim gibi firma kurmanıza e, gerek yok bu şekilde. E, Shopier nokta com'dan bu hizmeti ücretsiz bir şekilde e, alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi e, videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum olarak e, aklınıza takılan sorular varsa bunları e, cevaplayabilirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.